Anne ile babanın farkı, dünyaya gözünü açtığın ilk andan itibaren seni seven annendir, seni sevdiğini saklayıp belli etmeyen ise babandır. Annen seni aleme sunar, baban ise alemi sana sunar. Annen sana hayat verir, babanse bu hayatı nasıl yaşarsın onu öğretir, buna rağmen beğenmezsin. Annen seni karnında 9 ay taşır, baban ise hayatı boyunca taşır ama sen hissetmesin. Annen seni doğururken ağlar ama sen duymazsın, baban ise sen doğduktan sonra hep ağlar ama sen gene de onu şikayet edersin. Sen hasta olduğunda annen ağlar, baban ise sen hasta olduğun için hasta olur ama belli etmez. Annen aç olup olmadığını defalarca sorar, baban ise sana aç kalmamayı öğretir. Annen seni kucağında taşır, baban ise sırtında taşır ama sen göremezsin. Anne rahmet kaynağı, baba ise hikmet kaynağıdır. Annen sorumluluğu senin yerine taşır, baba ise sana sorumluluk nedir onu öğretir. Annen seni düşmekten korur, baban ise seni düştükten sonra nasıl kalkarsın onu öğretir. Annen iki ayak üstünde nasıl yürürsün onu öğretir, baban ise bu hayatta emin adımlarla nasıl yürürsün onu öğretir. Annen sana güzellik ve kemalatı akseder, baba ise sana gerçek hayatı ve ciddiliği akseder. Anne sevgisini doğduğun andan itibaren anlarsın, baba sevgisini ise baba olduktan sonra anlarsın. Anne paha biçilmez bir mücevherdir, baba ise zamanın tekrar getiremeyeceği en güzel varlıktır. Vefat eden anne ve babaların mekanı cennet olsun.